Yumurta donasyonu nedir?
Yumurta donasyonu işlemi, yumurta bağışı dediğimiz işlemde burada sağlıklı yirmi ile yirmi dokuz yaş arasındaki yumurta vericisi olan bayanlardan alınan yumurtaları yumurta sorunu olan erken menopoz, kanser nedeniyle yumurtalıklarında problemi olan hastalara burada uygun kan grubu, uygun saç rengi, göz rengi bulunaraktan yumurtalar toplanarak yumurta alıcılarına verilmektedir. Bu işlemler beş gece altı gün sürmektedir Kıbrıs'taki işlemler. Daha öncesi hazırlık dönemi olmaktadır. Bulunduğu Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun ön hazırlıktan sonra hastalar buraya gelmekte ve yaklaşık altı günlük tedaviden sonra e, tedaviler sonlanmaktadır. yüzde seksen beşi bulan bir başarı oranımız var yumurta donasyonunda. Bu da diğer merkezlerden bir adım önde olmamızı sağlamaktadır.